Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Snapchat eski hesabı bulma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. My Snapchat isn't working yazısını, daha sonra ise Locked Account yazısını tıklamanız gerekmektedir. Bunu Snapchat üstünden yapıyorsunuz. Daha sonra karşınıza bir metin sayfası çıkacaktır. Bu sayfanın ilk paragrafına yer alan mavi renkli link yazısına tıklayarak hesap açılış işlemlerinizi başlatabilir. Eski hesabınızı bu şekilde bulabilir. Herhangi bir sorunda Snapchat'in yardım bölümünden, support bölümünden detaylı destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.